Hak ettiği değeri görmemiş dört mükemmel yerli yapım. Bazı filmler vizyonda fark edilmez ancak zamanla kült haline gelirler. Birinci sırada Anlat İstanbul. Anlat İstanbul, Kırmızı Başlıklı Kız'dan Fareli Köy'ün Kavalcısına kadar bildiğimiz bütün hikayeleri İstanbul'un gözünden yeniden anlatıyor. Filmdeki beş farklı masal beş farklı yönetmen tarafından yeniden çekiliyor. Filmdeki oyuncu kadrosunu gördüğünüzde bu gece ilk olarak bunu izlemek isteyeceksiniz. iki. Sarmaşık. Film paralarını alamayan gemi mürettebatının gemide mahsur kalmasını anlatıyor. Ama asıl mesele geminin içinde fiziksel olarak değil psikolojik olarak sıkışmış olmaları. Özellikle The Lighthouse ve Das Boot gibi filmleri sevdiyseniz Sarmaşık tam da size göre. üç. Bir imamın hikayesi, İtirazım Var. Karakterimiz bir cami imamı. Olay örgüsü camide işlenen bir cinayetin çözülmesi. Başrolde de Serkan Keskin var. Bu imam teravih namazını hızlı kıldırdığı için cemaatten dayak yemiyor ama bir cinayeti çözmek için sonuna kadar uğraşıyor. Filmde verilen mesajlarsa hayatı yeniden sorgulamanıza neden oluyor. dört. Güneşin Oğlu. Absürt komedi ya da fantastik bir hikaye ülkemizde yapılmıyor demeyin. Bir güneş tutulmasında ruhlar yer değiştirmeye başlıyor ve güneşin oğlu olduğunu öğrenen öğretmen Fikri farklı bedenlerde yeni hayatlar deneyimlemeye başlıyor. Filmdeki Özgü Namal ve Haluk Bilginer sahneleri de izlemeye fazlasıyla değer. Hatta Haluk Bilginer'in seslendirdiği Ülkü Tamer'in konuşma şiirinde bu filmde görüyoruz. Peki sizce Türk sinemasında hak ettiği değeri görmeyen film hangisi? Yorumlarda buluşalım.
Çapkın kız diyorlar, benim adım çapkın kız. Aşk.